Harika bir canlı yayınla karşınızdayım. Niyetiniz niyetimdir diyerekten yorumlar yapacağım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa beğen tuşuna basarak şifalanabilir. Aleykümselam Zandan. Ses var mı? Ses var mı arkadaşlar? Öncelikle onu bir bilelim. Ses var mı? Süper o zaman. Aldı verdi dengesini koruyalım lütfen. Teşekkür ederim. İyiyim. Hülya hoş geldin. Aleykümselam. Niyetiniz niyetimdir diyerekten son bir bakım daha gerçekleştireceğim arkadaşlar. Çok vaktinizi aldım bugün. Bir saatlik bir vaktinizi aldım. Bunun için hakkınızı helal edin arkadaşlar. Canlı yayın olunca böyle zamanınızı fazlasıyla alıyorum. Gelen izleyenlerimiz beğen tuşuna basarak destekleyebilir. Suzan hoş geldin tatlım. Serap sen de hoş geldin. Özlem hoş geldin. Badi Yava'yı dinleyin arkadaşlar. Kesinlikle şirk koşmuyorum. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Duru görü hislerim ve öngörülerimle yorum yapıyorum. Yavuz hoş geldin. Tüm niyetinizle, tüm dileğinizle Cuma'nın hürmetine kimin nerede ne sıkıntısı varsa, hangi konuyla siz imtihandaysanız Rabbim böyle işlerinizi zorlaştırmasın arkadaşlar. Hayırlara, güzelliğe ve selamete nasip etsin bu yıldızname inşallah. Biliyorsunuz ki sevgili izleyenlerim, duru görü hislerim, öngörülerimle yorumlar yapıyorum nacizane. Kesinlikle şirk koşmuyorum. Böyle gelip günahtır, işte Kur'an-ı Kerim'dir falan muhabbetlerine girmeyin. Yıldıznameden yorumlar yapıyorum. Okuyan, okumayan izleyenlerim Normal gün içindeki normal attığımız videoların içine yorumlar kısmında okuyamıyorum deyip böyle yazarsanız da ne niyetiniz ne dileğiniz varsa bununla alakalı sizleri dua zincirimize katarız. Siz değerli izleyenlerim, Natice çok sağ ol. Ben de beni seven herkesi seviyorum. Beni kim seviyorsa onları seviyorum. Benim için ne diliyorsanız Rabbim size böyle biri değil, bini değil, binleri versin inşallah. Bu canlı yayında size uyanları baz alın. Enerji size uymuyorsa arkadaşlar, bu video sizlere hitap etmiyorsa, bu canlı yayın size hitap etmiyorsa kolektife hitaben biliyorsunuz iptal edin. Özel bakımlarımız şu an için yok. Ve bunun haricinde siz değerli izleyenlerim kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak buradaki enerjinin sizlere de etki edeceğini ayrıca belirtmek istiyorum. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum ki ben ayrıca iyi ki sizlerleyim. Siz varsanız, sizler beni desteklerseniz, benimle olursanız ben burada olurum. Sizler desteklemezseniz, olmazsanız ben olmam. Bana ayırdığınız zamandan dolayı beni tercih ettiğiniz için sizlere selamlarımı İzmir'den kucak dolusu yolluyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bakalım enerjileriniz ne yönde? Biliyorsunuz ki Yıldızname benim için bir obje. Ben duru görü hislerimle konuşuyorum. Gelecekten, gayıptan kesinlikle müneccim değilim. Bunu da belirteyim. Siz değerli izleyenlerim. Yeni gelenler de hoş geldiniz. Son kez siz değerli izleyenlerim, bir konuyla alakalı bir sıkıntınız var. Haksız veya hatalı değilsin. Böyle bir dengesiz bir kişiyle bir sınavın var. Sürekli böyle bir dengesiz hareketleri var. Sıkıntıyı bir tarafa koymuşsun. Aslında şu an böyle elinde çenenin altına koymuşsun, düşünüyorsun. Ve hep sıkıntıyı düşündüm, hep bunu düşündüm, hep bunu düşündüm. Bugün de kendimi düşündüm diyerekten bir karar alırken bir aksilikle karşılaşmışsın. O kadar çok insanların sorumluluğunu almışsın ki, o kadar fazla kişilerin dertleriyle, kederleriyle, olaylarıyla, durumlarıyla ilgilenmişsin. Onların nazarını kendine çekmişsin. Onların sorunlarını kendine çekmişsin. Onların ağırlığını şu an yaşıyorsun. Lütfen enerjini, lütfen auranı güçlendir sevgili izleyenim. Çünkü bugün kendi adına bir karar vereceğini ve tam da böyle alacağın karardan da pişman olmayacağını hissediyorum. Ama bir aksilik yaşamışsın, yine kendini düşünememişsin, yine kendinle alakalı olanı başkalarına sorunu, sıkıntısını böyle bir gözyaşı akıtmışsın.
Enerjin ve auran zayıflamış. Burada kendinle alakalı düşündüğün, koyduğun böyle şapkanı tekrardan bir değerlendir. Tekrardan böyle ikilemde kaldığın, bu sıkıştığın bu konu, durum her neyse. Burada çok güzel büyük bir göz aydınlığı var. Bununla alakalı göz aydınlığı yaşayacaksın. Sadece karar verip kararın arkasında durup lütfen vazgeçme. Bu sıkışıp kaldığın her neyse ya gitmekle kalmak arasındasın ya da kendi adına bir estetik operasyon değişimdir, bakımdır. Sanki bugünü kendine özel ayırmışsın ama bir aksilik yaşamışsın gibi, anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen olursan, senin enerjin güzel olursa çevrene de verimli ve enerjik olabilirsin. Ama bu saatten sonra biraz sana iyi gelmeyen, senin gerçekten kafanı meşgul eden, sürekli kapını çalan kişiler hep böyle bir senin canını sıkmış, moralini bozmuş. Bunlara çok fazla takılma, çok fazla önemseme. Ve yardım amaçlı, destek amaçlı kapını çalanlara da biraz mesafe koyman senin hayrına olur. Özellikle burada şunu belirtmek istiyorum ki kumral tenlerde, minyon tiplerde biraz boyun kısmı kısa olan bir bayan enerjisi senin hanene girip çıkan. Bu kişinin isminde N var, S var, O, U da olabilir, İ var. S de var. Bu kişiye dikkat et. Geliyor gidiyor ama meraktan geliyor. Geldiği gibi de senden öğrendiklerini bir başkasıyla paylaşıyor ve kulağına da bununla alakalı bir sıkıntı gelebilir. Lütfen kimlere ne verdiğini anlattığını dikkatli ve temkinli ol. Çünkü sen açık oynuyorsun. Düşmanların, sinsiler kendilerini göstermiyor. Ama tabii ki burada yaşanacak bir sıkıntı, sen üzülebilirsin diyor Yıldızname. Tam böyle diptesin böyle, yani aslında sizin özellikle burada işle alakalı adım atacağınızı ve ben şimdi çalışıyorum diyorsanız belki de farklı bir konuyla adım atacaksınız. Ama burada tam böyle yıldıznamede şunu belirtmek istiyorum. Siz falan ne sorduysanız, hangi konuyla alakalı bilgi, mesaj almak istiyorsanız ben burada hissediyorum ki sizin özellikle işle ilgili adım atacağınızı, mesleki bir konu, mesleki bir durumla alakalı bir diploma, bir belge ama burada sizin kariyerinizi vaat ettiğini belirtebilirim. Yani atacağınız adımlarda size gelecek vaat ediyor. Maddi ve manevi destekler vaat ediyor. Temiz ve ferah bir haberin gelmesi, işle alakalı kararlar alacağını, kararların doğrultusunda mevki, yükseliş, Ve bir yükselişin ardından bir de eline paralar geçecek. Ve bu paraların tamamen eline geçmesiyle beraber kendi geleceğinle alakalı planların, yatırımların olacağını ve sonrası kendi adına, şahsi adına, özel hayatınla alakalı olabilir, farklı bir konuyla alakalı olabilir, kararlar alacağını ve burada kendini birçok konuyla alakalı katkılar vereceksin. Artık kendine yatırım yapacaksın. Bu durumla alakalı tarihler vermem gerekiyorsa biliyorsunuz ki rakamlar şifre ve ben burada hissediyorum ki sevgili fal sahibi izleyenlerim, Şubat Mart'ın ikinci haftası olabilir. Ve burada yani böyle bir Şubat Mart gibi, çünkü böyle bir iki rakamı da çıktı ya, Şubat ayı ikinci ayı, ikisi 12'si 22'si saat 2'de olabilir, sizin bulunduğunuz kapı numarası da olabilir. Çünkü ben bunu böyle yorumlamak istiyorum. Fala sorduğun konularla alakalı mevki, yükseliş, bereket, bolluk, huzur, geleceğinle alakalı planlamalarına alakalı çok güzel bir şekilde düzene binecek. İşle alakalı masa başı iş konuşmalar var ve bu konuşmalar karşındakilerin memnun edeceğin bir şekilde artık kendini çok rahattan ifade edeceğin, iletişimlerin güçleneceği bir şekilde olacak. Çünkü ben seni kendinden emin ve net görüyorum. Çünkü bunu da sağlayan daha önceki siz değerli izleyenlerim ve büyük ihtimal alacağın kararlar ve bununla alakalı seni güçlendirmiş ve sen kendin burada o kadar öyle bir konuşmalar yapıyorsun ki bu masa başında. Bu masa başındaki konuşmalar hayran bırakacaksın kendini. Yani kendini ispatlayacağın, kartlarını açık oynayacağın, kendini ortaya koyacağın bir dönem başlıyor. Bu ikili vadeler içerisinde olabilecek olduğunu belirtebilirim. İletişimler çok güzel geçecek. Projeler sunacaksın, onaylanacağın, adımlar atacağın, anlaşmalar sağlanacağı ve etrafında aydınlık var ve etrafında aydınlık olmasıyla beraber böyle bir güç var, enerji var ve bununla bağlantılı olarak bir kudretlenme var, ayağa kalkmak var. Sizin özellikle burada dış etkenlerden arınarak ve sizin bu dış etkenlerin iyi gelmediğinde zaten uzaktan izleyerek de kararlar vereceksiniz. İyi ki de diyeceksiniz. Önce bir bocalama yaşayacaksınız. Acaba mesafe koymasa mıydım? Acaba şöyle yapmasa mıydım? Uzaktan bir seyirci olarak izlemeye başladığınızda iyi ki ben bu filancaya mesafe koymuşum. İyi ki ben bu kişinin ayağını evimden, iş ortamımdan kesmişim gibi işaretler de önüne düşecek olduğunu gösteriyor. Ve şunu kendi fikirlerinizle hareket ediyorsunuz ama özellikle burada Size zarar veren, sizi rahatsız etmeye başlayan bazı konular var ve bu konularda uzak akrabalarla alakalı olduğunu gösteriyor. Samimi olmayan kişilerin enerjisi çok mevcut. Çünkü araya bir para, mal, mülk, atalarla alakalı böyle bir alacak verecek bir mahkeme konuları varsa bakın arkadaşlar, tamamen sizi rahatsız eden samimi olmayan kişileri güvenmediğinizi ve bu güvenmediğinizde bizzat kendilerini de yüzlerine karşı söyleyeceksiniz. Söz konusu adalet, haklar ise bu hakları almak adına sonuna kadar arkasında duracaksınız. Ve bu finalin sonu sizin zaferle bitecek olduğunu söyleyebilirim. Bir mahkeme ise alacaksa, yüzleşme ise final sizin istediğiniz şekilde olacak. Hasan hoş geldin. Songül sen de hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar bir 7 ile mühürleyelim. Ben de bu arada soluklanayım. Sıkıntı değil Hasan. Daha yokluğunu belli etmedi. Şimdi bir sıkıntı var hanede atlatılacak ama bir ayrılık gibi olabilir. Yani böyle bir arkasından böyle bir tekrar toparlanacak. Bir sıkıntı atlatacaksınız. Lütfen alemlemeyin. Lütfen o esnada paniklemeyin. Lütfen o esnada kendinizi çaresiz gibi, çözüm olmayacak gibi hissetmeyin. Hane içerisinde ailecek ya bir hastalık ya bir sıkıntı ya da bu bir para sıkıntısı, farklı bir konuyla alakalı ama arkasından hemen böyle bir çözüm gelecek. Sağlam ve net durursan bir çözüm geliyor. Şimdi yani İlişkiler konusunda şu an böyle bir hayatınızda kimsenin olmadığını, duygusal olarak sanki böyle bir boşluk içerisinde olduğunuzu ve burada sanki umudunuzun olmadığını, artık böyle umut etmiyorsunuz. Artık diyorsunuz ki burada ben bir 8 ve 9 vadeler öncesi ciddi bir yıkım, ciddi bir güven problemi yaşadım. Artık ben kimseye güvenemiyorum, güvenimi de yitirdim diye şu an kendi kendini böyle bir düşünüyorsun. Şu an senin düşünce enerjini hissettiğimde Aslında bir boşluk içerisindesin. Lütfen bu boşluk içerisinde sessiz kalıp lütfen sakin kal. Keza böyle bir boşluk Allah korusun belki o esnada bir sosyal medya üzerinde ya da farklı bir konu üzerinde biriyle tanışabilirsin. Birini tanıştığın zaman yalanları ya da farklı bir enerjisi olabilir. Ama lütfen inanma, bir sosyal ortamda hani bu boşluk enerjisinde tanışmalarda yalanlar, dolandırıcılıklar, kandırılma gibi bir sıkıntı önüne gelebilir. Uzun lafın kısası bu şekilde olabilecek olduğunu belirtiyorum. Bekarım der, evli çıkar, böyle bir mevkiye sahibim der. Halbuki o işte çalışmıyor gibi gibi. Yani güvenceyi sosyal ortamda tanışacağı kişi, lütfen dikkat et. Böyle bir boşluk enerjisinde karşındaki kişiler kullanabilir diyor. Şimdi burada şöyle bir şey belirtmek istiyorum ki Yıldıznameye yansıyan böyle bir siz değerli izleyenlerim bir şans, fırsat ve burada kısmetsizlikler daha önce, nasipsizlikler daha önce ve arada ciddi bir yıkım enerjisi daha öncesi yaşanmış. Yani şimdi benim hissettiğim burada sizin yakın akrabanızdan ya da böyle bildiğiniz, tanıdığınız bir kişi tarafından size aracı olunacak bir tanıştırılma ya da birilerini size önermeler olacak. Ama bu bildiğiniz akraba ya da bildiğiniz kişilerin böyle bir haber getirme, biraz arafta ikilemde kalabilirsin. Ve burada şöyle de bir durum var ki bu haberin arkası karşı tarafa şans verirsen ardı arkası kesilmeyecek güzel iletişimler, güzel enerjiler olacak. Ve şöyle bir durum var. Sizin kafanızı da karıştırabilir. Bu gelecek kısmet uzaktan geliyor. Ve bununla alakalı uzak yakın ilişkiyi idare edebilir miyim, anlaşabilir miyiz, acaba yapabilir miyiz, acaba beni ne bekliyor diye biraz böyle bir bocalamaya girecek olduğunu hissediyorum. Ama dediğim gibi kişiye izin verirsen, kişiye şans verirsen, ilişkisi olmayan izleyenlerim çok ciddi bir ilişkiye odaklanabilir. Ve bu tanışma çok net çıkmış. Yani çok da iyi gelecek. Hafif böyle uzun, zayıf, açık tenlerde bir kişi, ela gözleri olan bir kişi, aslında kendinden emin bir kişi, eşi veya yaşı oturmuş bir kişi. Böyle bir kişiyi tanıdıkça samimiyet ve ondan güzel enerjiler alacaksın. Ama sonrası bir yuva hazırlığı içerisinde de olabilir. Yeter ki bu tanışmaya, barışmaya, görüşmeye aracı olacak kişilerin samimiyetine güven lütfen. Ama iyi de araştır çünkü her şey şu an elimizde mevcut. Ve bu tanışma sana çok iyi gelecek ve sonrası bir yuva hazırlığı içerisinde olabilirsin. Bu tesadüf bir karşılaşma değil. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü kadersel plan, kaderseldir sevgili izleyenim.
Buradaki sevdiğiniz insanın şu an iletişiminizin olmaması, biraz araya mesafe girmesi, biraz kararsız olmasından tutun sevdiğiniz insanla alakalı bir sorun, bir sıkıntı yaşıyorsanız sizde şöyle bir düşünce oluşmuş. Acaba beni seviyor mu? Sevgisine karşın biraz sorgu sual enerjisi içerisindesiniz. Biraz ona karşı tereddütlerim var. Biraz böyle durumlar kafanı karıştırdığını ve ortada ciddi bir olay sanki yok. Ve nasıl yok? Karşı taraf sizi aldattığını mı düşünüyorsunuz? İlişkiniz var. Güzel de gidiyorsunuz. Arada bir küsüyorsunuz. Arada bir limonileşiyorsunuz. Arada bir zıtlaşıyorsunuz. Ve bu bir boşluk olduğu zaman da acaba beni sevmiyor mu? Acaba beni aldatıyor mu? Acabalarının çok çoğalıyor ama ortada ciddi bir sorun olmadığını hissediyorum. Çünkü kişi size sevdiğiniz ve iletişimde olduğunuz partneriniz sizi aldatmıyor. Sadece birazcık kafası karışık. Ortada bulunan iki tane maddi konuyla alakalı kafa karışıklığı, ortada bulunan iki konuyla alakalı keder var partneriniz. Ama baktığım zaman bu kişi size karşı sevgisi var ve bu kişi sizinle alakalı gelecek düşünüyor. Ve tabii ki biraz da size böyle bir cimrilik yapıyor. Bu kafa karışıklığı, para sıkıntıları ortada kalması kafası epey bir karışmış ve burada senin ikinizin arasında bir oyun, sana karşı bir aydınlanma, sizin düşüncelerinize karşı, burada sorularınıza karşı cevap da vereceğini ve sonrasında tabii ki siz değerli izleyenlerim bu karışıklığı giderdiği anda da, bu karışıklığın ortadan kalktığı anda da siz değerli izleyenlerim aklınızdaki kişinin sizinle alakalı düşüncelerinde ileriye yönelik planları da yapacak. Sadece bunun ta ya ta bir sus Allah aşkına. Burada tabii ki böyle kişi biraz burada böyle bir sıkışıp kalmış, tam ortada sıkışıp kalmış. Büyük bir ihtimal ödeme nasıl yaparım, nasıl hallederim, nasıl çözerim. Çünkü o çözümü yani biraz da egolu, biraz da hareketli bir kişi olsa da tabii ki seni düşündürüyor, haklısın. Ve göz çapkınlığı yapabilir ama seni aldatmayabilir. Bu göz çapkınlığı olmasın değil mi? Sonuçta sen burada bekliyorsun, sabır ediyorsun. Hazırlık yapayım mı yapmayayım mı diye bu bocalamayı yaşamışsın ve bu kafandaki soru işaretleri silinecek. Gizli biri var. Sanki bir mahkemeyle alakalı bir şahitlik yapacak. Böyle bir mahkeme konusunda bazı şeyler uzun zamandır ertelenmiş. Sır kalınmış bir durumla alakalı gizli bir şahit tanık var. Size bu konuyla alakalı şahitlik yapacak. Burada bir iş kapısı var. Bakın arkadaşlar bir iş kapısı var. Bu ek işli olduğunu ama burada kısa vadeli gördüm. Ek iş olarak kısa vadeli gördüm. Bir iş var. Bununla anlaşma yapacaksın. Anlaşma var. Rızkın, kısmetin çok açık.
Aslında aile hayatında maddi ve manevi olarak sıkıntılar 2 gün, 2 hafta yine bir iki rakamı çok net çıkmış. Ben burada bir toprak ateş enerjisi çok net hissediyorum. Burada bir değişimler, dönüşümler başlayacak. Ailenle alakalı aranızda bir açılma, darılma, aranızda bir kırgınlık, bir türlü yan yana gelip konuşamadığınız, uzlaşamadığınız, emek verdiğiniz, uğraştığınız halde hakkınızı alamadığınız konular var. Üçüncü kişilerin de dahil olmasıyla alakalı burada bir hak, burada bir sanki duygu cimriliği var. Ya hakla alakalı ya duygu cimriliğiyle alakalı beklentilerin var, destek istiyorsun. Aile büyüğünle, aile büyüklerinle ya da buradaki yaşadığın kişi, sıkıntıyı veren kim ise bunlarla ilgili bir konuşman olacak olduğunu ve sonrası bu konuşmayı iyi ki yaptım diyeceksin. Çünkü burada uğraşan, emek veren, çaba veren sensin ama sen de kendinle geleceğinle alakalı bir plan içerisindesin. Bunu da zaten karşındakilere kırmadan, dökmeden anlayacakları bir dilde konuşacaksın. Hane içerisinde kafalar karışık. Hane içerisinde ciddi bir şekilde takılı kaldığım bir konular var. Bununla alakalı şifalanmalar var. İnşallah bu şifalanmaları biraz takip edelim. Hane içerisine bir nasip geliyor. Bunu takip edelim. Yani böyle bir 15 ve 25, ayın 15'i ve 25'i de olabilir. 15 ve 25 gün içerisinde de olabilir. Nasip ve kısmet geliyor. Dilerim her şeyde gönlünüzce olsun. O istediğiniz, çok istediğiniz, mücadele ettiğiniz, emek verdiğiniz, savaş verdiğiniz konuyla alakalı güzel bir aydınlık olsun ve dilerim ki burada başarı, zafer sizlerin olsun, siz değerli izleyenlerim. Buraya kadar dinleyen, izleyen, izleyenlerim amin aldım, kabul ettim yazarak mühürleyebilir. Hanım dediği gibi uyku saatimiz geldi. Aslında bir de kendime sınır koyuyorum biliyor musunuz? Tam böyle. Diyorum ki bu saatte artık kişileri darlama Hanzade. Hanzade insanların yakasını bırak gitsin, uyusun, dinlensin. Ama işte ben ayaktayım, siz de ayaktasınız hesabı. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar?
Sizlerin de emeklerinize, vaktinize sağlık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Evinizde, iş yerinizde beni ağırladığınız için. Rabbim böyle güzel kalbinize, niyetinizi önünüzde sersin inşallah. Güzel bir perşembe akşamıydı ama ve her seferinde belirtiyorum, insan sevdiğin cumasını perşembeden kutlarmış. Hayırlı cumalarınız olsun. Dört ekmek ritüelini yapan arkadaşlarım unutmasın. Ben unutuyorum hep. Siz unutmayın bari. Gerçekten olumlu dönüşler alacağınız bir ritüel yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Bu kız gider. Eğer bir diyeceğiniz yoksa. Şimdi arkadaşlar biz burada konuşurken iyi, hoş, güzel oluyor ama bu sefer bu videoyu normal şekilde izleyenler hiçbir anlam veremiyor. Onlar da böyle kafalarında soru işaretleri olmasın. Yarın yine 9'da görüşmek üzere. Hepinizi 9'da burada bekliyorum. Ben Hanzade, hepinize İzmir'den kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Bilenler bilir, bilmeyenler de bilenler <laughs> anlasın derim. Selametle arkadaşlar, hoşça kalın.